Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, GOYART 35 mg 4 film kaplı tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. GOYART 35 mg 4 film kaplı tablet nedir ve ne için kullanılır? GOYART, etkin madde olarak rizedronat sodyum içeren bir ilaçtır. Osteoporoz, kemik erimesi tedavisinde ve kemik sağlığının korunmasında kullanılır. Kemik yıkımını önleyerek kemik yoğunluğunu artırmaya yardımcı olur. Başlıca kullanım alanları: Osteoporoz tedavisi, postmenopozal kemik kaybının önlenmesi, kemik kırıklarının önlenmesi. Önemli not: bu ilaç sadece doktor kontrolünde ve reçeteyle kullanılmalıdır. GOYART 35 mg 4 film kaplı tablet nasıl kullanılır? Doktorunuzun belirlediği dozda ve sürede kullanılmalıdır. Haftada bir kez, tercihen sabah aç karnına alınmalıdır. Bol su ile yutulmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Tablet alındıktan sonra en az 30 dakika dik pozisyonda kalınmalıdır. Kimler GOYART 35 mg kullanılmamalıdır? İlacın bileşenlerine alerjisi olanlar. Ciddi böbrek yetmezliği bulunan hastalar. Yemek borusu hastalığı olan bireyler. Hamile ve emziren kadınlar. Olası yan etkiler. GOYART kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Mide rahatsızlığı, baş ağrısı, kas ve eklem ağrıları. Ciddi yan etkiler, nadir. Yemek borusunda tahriş veya ülser. Çene kemiği sorunları. Ciddi alerjik reaksiyonlar. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. GOYART 35 mg 4 film kaplı tabletin diğer ilaçlarla etkileşimi. Kalsiyum ve magnezyum içeren takviyelerle birlikte alınmamalıdır. Antiasitler veya mide koruyucular ile etkileşim gösterebilir. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan GOYART kullanmayınız. GOYART 35 mg 4 film kaplı tabletin saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır.
Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. GOYART reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, mide rahatsızlığı, baş ağrısı ve kas ağrıları görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.